Ben geleceğim yanına İstanbul'a. Vallahi birkaç gün kalırım sende. Sonra ben kendime bir yer bulurum be abi. Yok ya, sıkıldım buralardan. Artık bir daha dönmem.
Nereye dönmezsin Cengiz, delirdin mi sen?
Abi sen kapat, ben seni birazdan arayacağım. Tamam. Ne bağırıyorsun lan? Ha? Ben sana bu cenaze işini hallet, yoksa giderim demedim mi? Demedim mi? Ah böyle giderim şimdi. Ha? Hadi eyvallah.
Cengiz. Cengiz sen bana bunu nasıl yaparsın?
Lan bırak!
Beni nasıl yalnız bırakırsın ya?
Lan yeter!
Hayır bırakmam! Bırakmam!
Lan.
Cengiz!
Sen onu bana diklenirken düşünecektin.
Cengiz, kurban olayım ne olur kıyma bana, yapma.
Ha?
Ne olursun.
Lan çekil git.
Ha? İşin bitti mi lan ha? Önce kızıma sebep oldun, şimdi sıra bende mi? Cengiz. Cengiz. Lütfen beni bırakma. Lütfen. Gitme. Gider poliste konuşurum ben. Aramayın artık derim. Ama gitme, tamam mı? <laughs> Yeter ki gitme. Konuşurum ben.